Merhaba dostlarım, sizlerle birlikte sahte Doors oyunlarına bakacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. İlk oyunumuza bakmak için direkt Doors 2 yazarsak oyunlarımız çıkmıyor arkadaşlar. Birazcık normal Doors yazalım. Aa, bakın böyle bir sahte bir Doors çıktı. Böyle. Şahin yürüyor. Böyle oldu arkadaşlar. Böyle sahte bir Doors oyunu. Olmuş bu oyun, nasıl bir oyun? Bazı şey dönüşebiliyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar yine. Yani bu bildiğiniz Doors RP'nin aynısı arkadaşlar. Şöyle diyelim ki Rush'tan Ambush'a, Ambush'tan Screech'e, ondan gözlere öyle öyle gidiyor. Araya dönüşüyorum. Böyle bir oyun yani. Yani arkadaşlar böyle animasyon morfları şeyleri var, böyle oluyor. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Banish'e basıyorum, böyle oluyor. Ne oluyor buna? Deliriyor. Ne oluyor buna? Yükselte basınca böyle, burayı biliyordursunuz. Birinci oyunumuz bu kadardı. Şimdi sıradaki oyunumuza. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Doors 2. Böyle bir oyun. Arkadaşlar bu nasıl? Resminde bile manyak var ya. Manyaklık var. Bu oyunlarda da. Bura nerede lan? Bağış yap diyor burada. Bağış yap. Ben niye bağışlayayım? Bağışlamam ben. Arkadaşlar tıpatıp oyun çalıntı ya. Bu ne? Bir speedrun'a girelim. Nasıl bir oyun la bu? Daha oyunun şeyinde şey bile yazmıyor. Rush geliyor.
Ne diyorsun dayı? Arkadaşlar, neden her yerde hep aynı odalar var? Gözler, oyun zaten yavaşmış yani, oyun şeyleri azmış. Ha, çok kötü bir yer işte ya. Bu ne dayı? Uuu, bu ne? Çok kötü. Öldüm, bu ne ya? Kötüymüş arkadaşlar bu. Şimdi sıradaki oyunumuza. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Doors But Easy. Doors But Easy'ye giriş yapıyoruz. Oyuna hoş geldin diyor. Geç buna, çık çık çık. Çıkış yap buradan. Oyuna hoş geldin falan diyor. Atla. Bir şeyler diyor ama ne oldu? Ekran gitti. Bir şeyler oldu. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, tekrardan giriyoruz. Solo asansör. Tek kişilik bir asansör. Girişimizi yapıyoruz tek kişilik bir asansöre. Böyle arkadaşlar aldı bizi şu an. Bu oyun güzelmiş bence. İşlerinden en iyisi bu oyun bence şu an. Bak, en iyisi bu oyun gibi geldi bana. Arkadaşlar, her şeyini yapmışlar la. Girebiliyoruz, çıkabiliyoruz, her şey var. Vitamin, evet, en vitamin içtim vitamin. Vitamin bitti boşver. Vitamin hiçbir şey yok. Bir de en baştan vitamin bulunca gelen iyi his. Aha! Anahtarla açıyorum. Açtım.
Ne oldu? Az önce ambush mu geldi acaba? Vitamin falan bulursak burası koşma olabilir çünkü. Vitamin yok arkadaşlar. Ne kadar kötü bir şey. Aha vitamin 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 çok güzel. İşte Doors'ta en sevmediğim yer. Burası olabilir. Açtım. Ya çok kötü burası. Bu labirent mi yapacağız biz şimdi şarteli bulmak için ya? Bu ne? Der demez şarteli bulunca. Ne oluyor, bu sesler nereden geliyor? Bu oyun ne oldu? Bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar bir şey soracağım. Böyle yapsak ne kadar iyi olabilir bence. Ha işte. Nasıl oyun ya? Birazdan herhalde koşmaya geliyoruz. Vitamin var mı? Yokmuş. Vitaminim var zaten benim. Dostlarım şu an böyle. Arkadaşlar bu nasıl oyunmuş? Çıkacağım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Bitmiyor. Koşma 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 koşma, evet. Aha geldi. Ne bu? Aa, Seek çıkıyor. Vitamin patlatıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Çok yavaşız. Bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar son oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki, ay evet dostlarım, sıradaki oyunumuz böyle bir oyun. Görünüşünden gördüğünüz gibi kesinlikle minigunlu taramalı bir oyun bu. Belli oluyor. Stargun her şey yükleniyor. Avatar atla şuralara. Ne bu ne la? Bu oyunun ben mantığını sanki az çok anlayabildim. Galiba önümüze yaratıklar çıkacak. Biz de onları indireceğiz. Mantıklı. Ne bu arkadaşlar? Sıkmıyor bu nasıl bir oyun? Ya sıkmıyor ya da biz yanlış bir şey yapıyoruz.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar galiba buradan mı gidiyorduk? Galiba evet buradan gidiyoruz. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Acaba giriliyor mu böyle? Demiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar ben çıkıyorum, bu oyun sahte ya, yeter. Bu nasıl bir oyunmuş? Neyse arkadaşlar burada videom bitsin arkadaşlar. Devamını istiyorsanız bu videoya 15 tane like 15 like atın. Görüşürüz. Bay bay.